Galip geldiğimiz için çok mutluyuz tabii. Maçlarımızın zor geçeceğini hep söylüyoruz. Bugün de zor geçti açıkçası. Oyun olarak yine üçüncü bölgede basit top kayıpları ama genel istek, arzu, yani oyunun hakimi genel hatlarıyla Trabzonspor'du. Oyuncuların, girenlerin coşkusu, katkısı, sahada kalanların istek ve arzusu gayet üst düzeydi bana göre. E, tabii eksikler, hatalar yine var. Yediğimiz golde e, var. Ön bölümde e, basit pas hatalarından dolayı hatalar var. Bunlar gayet doğal çünkü yanılmıyorsam yirmi üç yirmi dört yaş ortalamasıyla oynayan bir Trabzonspor. Dolayısıyla e, hedefleri doğrultusunda ilerleyen, istekli olan, bunu göstermeye çalışan bir genç bir grup var. Hepsinin ayağına, yüreğine sağlık. Herkesi tebrik ederim.
Evet, soru alabilirim. Buyurun.
Yeni Şafak Gazetesi Ali Kemal Yazıcı. Hocam maçtan bağımsız olarak kadroyu oluştururken baktığınız zaman on biriniz neler hissettin o anda? Tamamının yabancı olması. Herhangi bir düşünce içinde oldunuz mu?
Aslında bu soruyu bana sormamanız lazım Ali Kemal abi. Ee, ne söylemek istediğini anlıyorum. E, on bir de Trabzonlu olsun. Değil mi? Ben de bunu isterim. E, bunun için bir yıl yeterli mi sence? Bence yeterli değil. Üç yıl yeterli mi? Bence yeterli değil. Şimdi bu konu başka bir konu. E, bu konu ama bir problem olarak duruyor mu? Evet duruyor. E, şunu mu soruyorsunuz? E, yani aslında gençlerimiz var. Geçen sene yaptıkları bir başarı var. Onu mu soruyorsun?
Hayır, hayır, sizin hissiyatınızı sordum.
E, yok. O hissiyat şu. Burada Trabzonspor'un menfaati şu an. Bu mesela sezon başı neden konuşulmadı? Konuşulabilirdi. Bu plan içerisine alınabilir mi? Evet. Ben her her konuşmamızda altyapıyla ilgili düşüncelerimi söylüyorum. Trabzon, Trabzon'un çocuklarıyla çocuklarımızla ilgili düşüncelerimi söylüyorum. Ve arzu da ediyorum, çok arzu ediyorum ama şu an bulunduğumuz durum bu. Kadromuz bu. Bugün ee, başladığımız takım, başlamamız gereken bir on birdi. Performanslar aşağıda yukarıda olabilir ama yapacak bir şey yok. Şu an için bu, bu soruya cevap verecek bir durum yok açıkçası. Ama aynı senin duygularını paylaşıyorum.
Arkada Yunus, Yunus.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam maçtan önce özellikle ayrılacak oyuncularla ilgili çok yoğun bir gündem oluştu. Yani ayrılması muhtemel oyuncularla ilgili düzeltiyorum. E, Olay'ın olası Galatasaray'a transfer dedikoduları, Batagov'un yurt dışına transfer iddiaları konusunda e, bu oyuncuların gelişimine önemli katkı sağlayan bir teknik adam olarak neler söylemek istersiniz bu ihtimaller karşısında?
Tabii maçın öncesinde bunların konuşulması da bir e, Amacının ne olduğunu çok açıkçası takip etmiyorum, bi-, bi-, bilemiyorum da. Ama Trabzonspor olarak biz sezon başı hep beraberdik, hatırlayın. Ee, tabii ondan ben hep bir öncesine geldiğimiz ana getirmek istiyorum insanları, hepimizi. Yayında da söyledim. Yangını, ya bu bir metafor olarak da algılayabilirsiniz. Trabzonspor'un ihtiyacı olan şey önce yangının söndürülmesiydi bence. Bu yangını şu an yaşadığım on ay, on buçuk ay oldu. Hemen hemen on bir ay oldu. Bunu yönetim kurulumuzu, başkanımızı da hemen hemen her şeyde paralel gidiyoruz. Kim ne söylerse söylesin. Bu yangın söndürülmüştür. Ve Trabzonspor ayağa kalkmıştır. Ve bu gençlerle, bu alınan risklerle kalkmıştır. Değer olarak neresinden bakarsanız bakın bu bir başarıdır. Yoksa yani bu konuşulan mesela dün yanılmıyorsam bu sorduğunuz soruya başkanımız e, çok net cevaplar verdi. Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. <clears throat> Ama şunu söylemem lazım. Burada herhangi birimiz, herhangi bir teknik adam iyi oyuncularını kim vermek ister yani? Bu gönüllü verilecek, yapılacak bir şey midir? Ama Trabzonspor'un menfaati varsa burada benim için menfaati var. Hepimiz gittik. Herkes gidebilir. Bu önce şampiyonlukta en büyük pay sahibi olan kaptanımız gitti. Şimdi bunlar gayet doğal. Oyuncularımızın istenmesi, onları ben bilmiyorum ama başkanımızın söylediğine tabii inanıyorum. altı yedi oyuncu herkesin istenmesi bir değer değil mi? Bu kolay bir şey miydi? Yani e, burada söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama bu riski kim alabilirdi? Yangını söndürmüş olduğumuz halde bu riski. Ama ben Trabzonspor'un doğru olduğunu inandım. Ve benim inandığım şey bu bir anda gerçekleşmez. Yoksa taraftarlarımızın isteği, ben diyorum ki her zaman aynı duyguları paylaşıyoruz. Ben ikinciliği kabul eden bir adam değilim ki. Ama bu sene bu sene bir dört arası iyi diyorum. bir dört arası iyi diyorum. Çünkü ayağa kalkmamız lazım bizim. Gerçek manada yarışabilmemiz için. Ve yanılmıyorsam şu ana kadar kamuoyuyla sizinle ilgili yaşanılan veya duygularımla ilgili yani gerçeğin dışında bir ifade kullanmış böyle bir şey benim hayatımda yok. Neyse paylaşmaya çalışıyorum. Hata yaptığımız oluyor mu? Kesinlikle evet ama Trabzonspor'un menfaati, faydası, yararına neyse onu yapmaya çalışıyoruz. Ve çok çalışıyoruz. Ekibim, ben çok çalışıyoruz.
Bunu söyleyeyim. Allah da nasip ediyor. Yani bazı maçlar var. Bu maçların sayısı arttırabiliriz. Pozisyonel değerlendirdiğinizde bizimkiler oldu, başka rakibinkiler olmadı. Doğru. Puan kayıpları olabilirdi daha fazla. Doğru. Ama devamlı tabii o istediğim o ritim olmayınca bunun üzerine çok konuşamıyoruz. Kimse de konuşmak istemiyor. İşte oyun şablonlarımız, oynamak istediğimiz şey, bu gençlerle yapmak istediğimiz şey, bu daha değerli bir şey ve bu bunları şöyle mi değerlendiriyoruz acaba yani? Burada hiç yani hepimizin burada, ya sizlerin de herkesin burada bir katkısı var bu değerin oluşmasında. Ama gerçekleri konuşmamız gerçek arkadaşlar. Yani bugün yirmi üç yirmi dört yaş ortalamasıyla hayatlarında ilk defa böyle bir ambiyansa çıkan birçok oyuncu sayımız var. E kulübemizin durumu belli. Kulübümüzün yapısı, durumu belli. Herkes biliyor bunları. Dolayısıyla önce yangını söndürmekti. Bu Allah'a çok şükür nasip oldu. Şu an ayağa kalktık. Yarışın içerisindeyiz. Devam ediyoruz mücadeleye. Bizim istediğimiz destek. Burada herkes Trabzonspor için en iyisi, en doğrusu bunu yapmak istiyor ve niyeti, yaşadığım on bir aydan bahsediyorum. Herkesin niyeti çok iyi. Hatalar oluyor. Biz de yapıyoruz. Oyunun on biri de on birde yapıyoruz bazen size göre. Değişiklikler de olabiliyor çünkü performans alamadığınızda bu gayet doğal eleştirecek ama başka yerden, başka yerden, başka konular, yani o şey çok güzel. Yani anladığım kadarıyla söyleyeyim. Bugün eleştirenler niye aldınız diyenler büyük ihtimalle. Yani bugün o durumu eleştirenler niye aldınız diyenler. E kötü mü olmuş şimdi? Bugün sahanın içerisinde Trabzonspor'un her şeyiyle beraber ayakta tutabilecek bir değer var. E bunlara sahip çıkmalıyız biz. Söyleyeceklerim bunlar.
Haber Anlık nokta com Turgay Beş Yıldız. Hocam e, zor bir haftada zor bir üç puan. Tebrik ediyoruz. Benim bir sorum var tek. Şimdi e, kadroda sıkıntılar oluyor haliyle. Bunlardan bugün yine sakat olan üç oyuncudan ikisi stoper. Baniya ve Savic. Haliyle bu altyapınızdaki U on dokuzun milli takım kaptanı Arda için kalsın ya da sezon sonuna kadar oynayabileceği bir takıma kiralık gidebilir konusunda herhangi bir karar verebildiniz mi? Verdiniz mi? Teşekkürler.
Bu sorun e, bazen masaya geliyor. Şimdi yaşananları net anlatırsam, şu an e, Arda bizimle beraberdi biliyorsunuz sezon başında. E, Şu an altyapıda devam ediyor ve altyapıda devam edecek. Onunla ilgili teklifler geldiğini söylediler. Birkaç oyuncumuza geldi böyle. Gidip oynamalarında fayda olduğunu söyledik. Diğer oyuncularımızda olduğu gibi. Şimdi altyapıdan gelen oyuncularımızın durumu bir başlık, bir soru bence. Sadece isim olarak değil. Yani ee, şunu söylüyorum ben. Şimdi bu ifade herhalde çok net. Gönderdiğimiz Arif altyapıdan değil miydi? Arif bugün itibariyle beklentisi olduğunuz, konuştuğunuz, aslında konuşulan, konuştuğunuz derken şeye söylüyorum, bu bir konu oluyor bazen. Altyapıdan neden oyuncu yok sorusuna çok net cevap. Bence Arif şu an altyapıdan konuşulan oyuncular veya konuşulmak istenen oyuncuların en az beş gömlek üstünde idi. Arif'i görmek isteyen var mıydı burada? Yok. Şimdi şuna inanmıyorsanız, burada başka şeyler aranıyorsa buna benim yapacak hiçbir şeyim yok. Trabzonlu bir adam, bu şehir hastası ve az önce Ali Kemal abinin sorduğu sorudaki cevabım on bir değil yirmi bir Trabzonlu olsun. Trabzonspor altyapısından yetişmiş olsun. İsteği var. Bu bir sorun olarak duruyor. Kimse konuşmak istemiyor. Çok net arkadaşlar. Yetersiz. Şu an o çocuklarımız yetersiz. Potansiyeli olan oyuncularımız var. Yetersiz. Hocam şundan da mı yetersiz? Yetersiz. Ben söylüyorum bunu. Biz de antrenmana çıkan oyuncularımız var. Hepsi bizim çocuğumuz. Şu an yetersiz. Yani şu an o söylediğiniz durum olamaz burada. Yani alalım gençleri koyalım. Şu an en önde olanlardan bir tanesi de Salih. E, cezalan Boran bunların önünde. Taha bizden çıkıyor. Eksikleri var. Bu çocuklarımızın eksikleri var. A takımı almamızın sebebi de bu eksiklerini tamamlayabilmek. Ara ara zamanımız olursa, eğer durumsal olarak böyle bir imkanımız olursa onları yok etmeyecek, onları daha böyle güvenli alanlarda kullanabileceğimiz zamanlar olursa bunu çok arzu ediyorum ben. E, kupa maçlarında oldu işte, antrenmanda çıkan bizim çocuklarımızı atabildik sahaya. Ama görüyorsunuz maçları. O çocukları alıp da sahaya koyalım. Niye? Birileri istiyor. E bunu ben daha fazla istiyorum. Ha dersen ki hocam e, sen konuşuyorsun, niyetin bu değil. Tamam da yapacak bir şey yok. Ben niyetimi açık ve net olarak söylüyorum. Altyapıdan oyuncu hangi yaş kategorisinde olursa olsun yetenekli, hemen antrenmana gönderin diyorum. Onu da e, uzat, biraz uzattım ama o süreci de anlatmam lazım. Şöyle anlatmam lazım.
Altyapı ile ilgili hocasıyla benim e, sezon başında e, konuşmam, görüşmem oldu. Ziyad Bey'le görüşmem oldu. Söylediğim şeyi tekrar söylüyorum. Altyapıdan, ben altyapının antrenmanlarına gidip izleyecek aynı saatte yapıyoruz zaten. Öyle bir durumum yok. Altyapı ile ilgili geçen sene de benim bir değerlendirme yapma durumum yok. Çünkü bu çocukları beş yıl, on yıldır ilgilenenler var. Ben sadece maçlardaki performanslarına baktım. Ve bizden antrenmana aldığımız oyuncular var. Nasıl mı alıyoruz? Mesela bundan bir hafta önce normal A takım kadrosu on üç kişiydik. beş altı kişi alıyoruz. Sayıyı tamamlamak için on on oyun oynayacağız. Taktiksel antrenman yapacağız. Bu çocuklar bazen arka arkaya bir gün iki gün geliyor. O özellikle sezonun başında onların maçı olduğu için genelde böyle kullanmadıkları oyuncular. Çok önemli değil. Hiç önemli değil. İsim, isim önemli değil. Mevki de mevkisel biraz önemi vardı. Böyle alıyoruz. Şimdi de bizde devamlı çıkan e, Onur arada yani devamlı çıkıyor diyebiliriz. O da bazen haftanın bir iki günü. Tam olduğumuzda bizden altyapıdan çıkan oyuncu sayısı yok. Hocam şu var gönder. Yetenekli. Gelsin. Sen de söylesen olur yani. Bu çok yetenekli. Gelsin antrenman etsin. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ya bunları biz ki az önce söylediğim şey Trabzonspor'un şu an mevcut oluştuğu durumda e dışarıdan alamıyorsun. Doğru mu? İşte sorun olarak duran şey aslında çözümün ta kendisi. Doğru. Ama bana mı sormanız lazımdı bunu? Yani yangını, yangını ben mi çıkarmışım? Yangını söndürmüşüz. Biz Trabzonspor için her koşulda en doğru kararları vermeye çalışıyoruz. Artı şöyle bitiriyorum. <clears throat> Bunu da herkes bilsin. Bu soruyu neden geldiğini az çok tahmin edebildim. Bugün gönderdiğim oyuncuların isim vermeyeceğim. İsim vermeyeceğim. Ee, sadece performansından dolayı göndermiyorum. Net. Trabzonspor kimliğinin kabul edeceği ve edemeyeceği şeyler olması gerektiğini düşünüyorum. Parametrelerimiz var. Dolayısıyla şu an herkes bunu biliyor. Herkes biliyor. Bu böyle olduğu sürece herkes Trabzonspor'un A takımında yerini bulabilir.
Evet. Tamam mı?
Tamam.
Bitirdiniz mi?
Çok konuştum.
Estağfurullah. Ee, son alayım çünkü zamanımız da yok. Son soru.
Hocam öncelikle tebrikler Ta- e, Salih Bektak'a. E, Nwakaeme ile ilgili, Nwakaeme ile ilgili bir sorum olacaktı hocam. E, kendisinin izleme ekibine geçeceği yönünde bir haberler var. E, kendisi az önce flash röportajda sağlıklıyım, ho- kararı hoca ve başkan verecek dedi. Sizin bu konuda aldığınız bir karar var mı? Teşekkür ederim.
Yanılmıyorsam birkaç gün önce Tony ile bir görüşme yapılmış. Tony ile ilgili bir parantez açmam lazım. Bugünkü maçtaki o maçın maçta Tony'nin Zubi'ye attığı bir pas var. Sahanın içerisindeki yirmi futbolcudan hiçbiri onu orada göremezdi bence. Tony bizim şampiyon, en son şampiyon olduğumuzdaki yaptığı şey var. Tony isterse elli yaşında olsun herkesin çok isteyeceği inanılmaz bir karakter. on bir aydır tanıyorum. on, on aydır tanıyorum. Trabzonlu, Trabzonsporlu. Bence efsane. Efsane olmuş biri. Yani kısa süre geçirmiş ama çok etkili olmuş. Tony'yi biz çok seviyoruz. Tony bizim alacağımız herhangi bir karar, yanlış da karar olabilir. Onun adına yanlış da olabilir. Ama Tony Trabzonspor'un verdiği her karaya, karara saygılı bir tutum sergiliyor. Bugün de onu söylemiş. Dolayısıyla biz Tony'nin her halinden memnunuz. İçeride olmasını, dışarıda kalması bizim için asla böyle bir şey yok. Tony hep içeride çünkü hepimizin kalbini, kalbinde.